Milli piyango bileti alıyor musunuz? Size çıksa ne yaparsınız? Helal kazanç mı, haram kazanç mı?
Yok, bilmiyorum, öyle şey de almam ben.
Peki milli piyango bileti helal kazanç mı sizce?
Haram. Kendin olmayan para.
Size çık Size çıksa ne yaparsınız?
Kendin kazanacaksın. Onu bilemem, o çok tehlikeli.
Çıksa harcar mısınız?
Ya, ya ele geçer harcarım da o zaman da kötü olur işte. Sonu berbat.
Hiç olmayacak şeyi söyledim.
Alıyor musunuz milli piyango bileti?
Almam.
Helal kazanç mı sizce milli piyango bileti?
Tabii.
Helal mi?
Tabii. Hangi? Milli piyango mu? Değil. Emek sarf edilmeden kazanılan para haramdır.
Hayır. Ben almıyorum.
Ben de ihtiyacım da yok da bazen bazen alıyorum yani, almıyor değilim yani. Ama son yıllarda da almıyorum pek yani. ama
Peki size çıksa ne yaparsınız?
Ben al.
Bana çıksa ihtiyacı olanlara yardım ederim.
Peki efendim helal kazanç mı milli piyango bileti?
Dinimizce değildir.
Ya dünyadaki ekonomik şartlara göre neyin helal neyin haram olduğunu zaten herkes birbirine karıştırdı. <laughs>
Sizce helal mi?
Ya bence ben onu fetvayı veremem yani, bilemiyorum. Helal değildir de bilmiyorum artık.
Haram da değildir.
Dünyanın çarkı böyle yani. O çarka uymazsan zaten yaşayamazsın yani.
Yok, kullanmıyorum.
Ee, size çıksa ne yaparsınız? Aldığınızı varsayalım.
Vallahi bana çıksa direkt yurt dışına çıkarım.
Bir sorum daha var, bitmedi. Sizce helal kazanç mı yoksa haram mı?
Helal kazanç tabii ki.
Ben almıyorum, yok.
Peki varsayalım aldınız. Size çıksa ne yaparsınız?
Ne yapacağım? Götür bir hayır kurumuna veririm. Haram diyorlar yani.
Haram mı?
Haram diyorlar.
Peki.
Hayır. Ee, harcarım.
Sence helal kazanç mı haram kazanç mı?
Bence e, helal de olur, haram da olur. Pek bir fikrim yok.
Yok yavrum yok, aldım aldım aldım. Vallahi sana bir şey çıkmadı. Elimdeki gitti.
Senelerdir milli piyango bileti aldın çıkmadı. Bu sene aldın varsayalım çıktı. Ne yaparsın parayı?
Ay kızlarıma yardım ederim. Kızlarıma yardım ederim. Vallahi bak.
Peki sence helal kazanç mı haram kazanç mı?
Vallahi daralırsa her an da kabul ediyor. <laughs>
Çok tatlısın ya.
Vallahi ama ama nerede olmazsa diyorsun ki nerede kazanırsa da kızlarıma veririm. Ben harcamam. Kendime harcamam, yemem. Kızlarıma veririm. Olmayanlara veririm.
Sizce helal kazanç mı milli piyango bileti yoksa haram mı?
Yani şu anda günümüzde ve dünyada E, helal haram kavramı birbirine girmiş şekilde. Neyin helal neyin haram olduğunu gerçekten yani e, ekonomik göstergeler açısından, aile hukuku açısından veya gelirimiz açısından belli değil. Ama tabii yani helal haram kavramından daha ziyade emek sarf edilmeden yapılan bir iş olarak görüyorum ben.
Almam haramdır. Dedemden, babamdan, sülalemden gördüğüme göre haram. Yok, dini hayat yok, dini hayat. Parayla oynuyor dini hayat. Sen iyi bilirsin.
Hayır. Bana çıkmayacağını çok iyi biliyorum.
Neden?
<laughs> yetmiş kusur yaşıma kadar hiçbir şey çıkmazdı ondan. En güzeli haram olanı. Çünkü haram oldu mu çoğalıyor. Öyle kandırıyorlar helal haram diye. Kendileri götürüyor haramı. Fukarayı da benim gibi zavallıları da helal haram diye kandırıyorlar. Sizi gidi sizi derdi Erbakan. Sizi gidi sizi.
Hayır. Çıkmayacağına göre almıyorum. Çok aldım, çıkmadı.
Peki helal kazanç mı haram kazanç mı?
Tabii ki helal kazanç.
Almıyorum.
Yok. Yok, almıyoruz.
Sizce helal kazanç mı haram kazanç mı?
Haram kazanç.
Yani haram.
Hiç almam.
Hiç mi?
Hiç almam. Şansımı hiç şey yapmadım.
Bu sene aldığınızı varsaysak.
Yani- Vallahi işimi şansa bırakmıyorum.
Çıkar mısın?
Kazan bence çıkmaz.
Çıktığını varsaysak ne yaparsınız?
Çünkü- Vallahi çıktı. Ben işi almam, böyle kumar işlerine falan da girmiyorum. Kazancımı yemeye çalışıyorum. Helal kazanç. Haram kazanç.
Haram mı helal mi?
Haramdır, haram.
Peki.
Çünkü başkalarının sırtından kazandığı şeydir, haramdır.
Abla.
Helal kazanç.
Haram.
Helal haram.
Haram.
Benim param var orada, orada da.
Haram. Nereye la yüz lira verip beş yüz milyar alıyorsun gerizekalı.
Haram işte.
Neresi helal?
Buradan Antalya'ya giderim abla. Ondan sonra bir tane yat çekerim kendime. Para, para-
Mal işte gitsene Almanya'ya, Amerika'ya.
Ben almıyorum. Ben o işleri bırakalı çok oldu. Ben buradan da şunu söylüyorum. Ee, milli piyango bileti bir devletin insanlara kurmuş olduğu bir tuzaktır. Sakın ola bu tuzağa düşmesinler.
Oo abla almayız mı?
Alacağız ama para yok. <laughs> Alacağız abla. Alacağım ben.
Size çıksa ne yaparsınız?
Vallahi bir motor alırım, bir de bir ehliyet alırım, motor ehliyeti. Bir tane de kız arkadaş yapıp gezerim abla, ne yapayım?
Ben yerim abla parayı.
Nasıl yersin?
Gezer tozarım işte abla, yerim.
Sen
Ben Sivas'ta durmazdım abla ya.
ne yapardın?
Tatil.
Haram.
Helal.
Haram. A- alın teri dökmüşsün ki o paraya.
Helal bence.
Peki milli piyango bileti alıyor musun?
Maalesef almıyoruz.
Bu sene aldığını varsaydık. Sana çıktı, ne yaparsın parayla?
Almam yani, öyle bir şey düşünmüyoruz. Haram, haram yani.
Vallahi almam da vallahi o para contayı yaktırır millete. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü örnekleri var yani.
Yok, almıyorum.
Onlar da büyük ihtimal hep artık özelleştikten sonra yani sahipleri çıkan çıktığı zaman sahipleri belli olacağı için ona da gerek yok.
Peki sizce helal?
Kolombiya'ya çıkmış diye geçen.
Sizce helal para mı haram para mı?
Ya, tabii ki helal. Tabii ki helal da helalle de yürümüyor işte.
Ya, Onu e, Diyanet İşleri Başkanımız genelde haram olan şeyleri artık helal kıldığı için herhalde o da helaldir.
Çünkü var zaten. Zaten zenginim.
Zaten zenginsiniz.
Ya.
Paraya ihtiyacınız yok mu?
Yok.
Size çıksa ne yaparsınız diye soracaktım.
Dağıtırdım.
Sizce helal kazanç mı haram kazanç mı?
Şeytanlarıma sor bunu.
Yok.
Siz, siz ne düşünüyorsunuz?
Bana göre haram.
Hayır.
Peki alsan sana çıksa ne yaparsın?
Eksik ihtiyaçlarımı şey yaparım. <laughs> Helal kazanç.
Yok, öyle bir şeyler almam. Almadım da alırsa inşallah bir şeyler yaparım yani, bir yoksul şu şeyde gezen çocuklar falan var ya, onlara yardım ederim.
Sizce helal kazanç mı haram kazanç mı?
Helal kazanç. En tatlısı helal kazanç.
Milli piyango helal mi haram mı?
Haram.
Ne yaparım? Annem babama yardımcı olurum. Bu. <laughs> Bence haram kazanç. Yani çünkü bir çaba ya da bir şeyden değil.
Peki, çok teşekkür ederim.
Yok öyle şeylerde pek gözüm olmuyor. Almam çıkmasın da. Haram ya. Adı üstünde haram işte.
Haram mı?
Haram.
Hayır, almıyorum. Ne yaparım? Önce çoluğumu çocuğumu düşünürüm. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Sizce milli piyango helal para mı haram para mı?
Haram.
Yok, almıyorum. Ne yaparım? Kafayı yerim. Yüzde yüz haramdır.